Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İkinci videomu beğenip bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşi Dubai'de istirahatten yepyeni güzel fotoğraflar geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani yaz tatilinden olay yaratan fotoğraflarıyla göz kamaştırıyorlar. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin yaz tatilinde hiç görmediğiniz fotoğraflarını sizlere özel sunuyorum. İman Elbani'nin olaylı fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve eşinin yepyeni güzel fotoğraflarını sizlere özel sunuyorum. Yepyeni videolar için kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.